Bu noktada biraz da İSG uzmanlığı ve uygulamalardan söz edelim istiyorum.
Hı hı.
Hem işletmenizde birebir desteğini aldığınız hem de dışarıdan destek aldığınız İSG uzmanlığı aslında bu söylediklerinizde bir kez daha ortaya çıkıyor.
Evet. Evet.
Peki İSG uzmanlığının gelişimine bakacak olursak çok da geçmişe uzanan bir mazisi yok aslında bu kavramın.
Tabii.
Dolayısıyla hayatımız içerisinde yaklaşık, yayın öncesinde de konuştuk, 10-15 yıllık bir mazisi söz konusu.
Evet, 2012'de girdi.
Bu süre içerisinde evet bir gelişme gösterdi mi? Gösterdi. Ama bu uzmanlığın içerisinde de görüyoruz ki sürekli olarak da bir gelişim söz konusu.
Tabii ki.
Çünkü her gün yeni bir olayla karşılaşılabiliyor. Hem bu farklı uygulamaların hayata geçirilmesini de zorunlu kılıyor.
Hı hı.
Hem de dünya genelinde de artık birçok noktada işte Avrupa Birliği olsun, OECD ülkeleri olsun ya da dünya ile entegre bir çalışma hayatı içerisinde olduğumuz için belki de ihracat gerçekleştirilen sektörlerde ihracat yaptığınız firma sizin firmanızda bu anlamda ne gibi çalışmalar yaptığınızı önemsiyor bile olabilir. Dolayısıyla böylesi niş durumlara bile indirgeyebileceğimiz durumlar, faktörler de var.
Var tabii ki. Yani şöyle söyleyeyim, hatta olabilir değil, çalıştığım firma üzerinden hani isim vermeden söyleyeyim.
Hı hı.
Bir dönem ki bu yaklaşık benim sanırım ikinci projem falan da çalıştığım. Baktığınızda uluslararası bir firma, ambalaj üretimi yapan ve çalıştıkları yurt dışı firmalarından bir tanesi belli aralıklarla denetlemeye geliyor.
Hı hı.
Sistemleri zaten çok çok iyiydi. Hani o konuda hiç benim eleştiri kabul edeceğim.
Hı hı.
Yani biz oraya gidip sadece işte buradaki eksiğiniz bu diyebileceğimiz bir şey bile bulamıyorduk, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Çok güzel.
Ve o noktada unutulmuş, kullanılmayan bir kapının içi açılması bile sözleşmemizi sizinle feshederiz, bunun için 15 gününüz var gibi bir süreç var. Ve şunu diyorlar, ben kendi ürünümün üzerine senin ambalajını kullanıyorsam ve bunun yanına senin logonu koymam gerekiyorsa o zaman benim standartlarıma uymak zorundasın.
Hı hı.
Bu bilinçte olan firmalar zaten bunu yani 2012 öncesinde de bile yapıyorlardı.
Yapıyorlar belki de.
Yani 2012 bizim için evet bir yönetmelik anlamında çıkıp resmileşen bir süreç ama bunu yurt dışı firmalarıyla ya da ihracat yapan firmalar zaten uzun yıllardır yapmak zorundalardı ve yapıyorlardı. Kendi içlerinde bir sistemleri vardı. Hani bir İSG uzmanı denmiyordu ama teknik nezaretçi ya da teknik emniyet denebiliyordu.
Hı hı.
Bunların dışarıdan kursları vesaireleri zaman zaman hep yapılmış, hani daha önce alınmış bir şekilde ki IOSH, NEBOSH dediğimiz mesela belli uluslararası sertifikalandırma sistemleri var. Bunlarla belki hani tanışma durumları olanlar olmuş. Bu şekilde sistemi yürütenler olmuş ama dediğim gibi bu zaten var. Yani böyle bir sistem var ve özellikle de büyümek, işte biraz önce bahsettiğim büyümek isteyen, kendini geliştirmek isteyen, daha farklı işler yapmak isteyen firmalar Bunları aslında zaten benimsemek zorunda. Yani bu gerçekle yüzleştikten sonra belki o noktaya geliyorlar ama bunun öncesinde tabii ki de önceliğimiz kendi içimizde bazı şeyleri benimsememiz gerekiyor. Yani o süreçler çok kolay, hızlı aşabileceğimiz süreçler değil. Yani İSG dipsiz bir kuyu. Her gün değişen, her gün karşılaştığımız farklı süreçler.
Hı hı.
Çünkü şöyle düşünün, yani bir fabrika açılıyor, 20 sene öncesinde kullandığı teknik veya prosesteki kullandığı mekanik ekipmanlar çok başkayken şu an bambaşka. Her gün farklı bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Farklı bir makine çıkıyor ya da kullandığınız makinenin çok daha farklı bir versiyonuyla tekrar çalışmaya başlayabiliyorsunuz ve bunların tabii ki de riskleri ve tehlikeleri değişiyor. Doğal olarak bunlara uyum sağlamanız gerekiyor. Uyum sağlarken aynı zamanda oradaki çalışanları koruyacak önlemler almanız gerekiyor ve bunu yakından takip etmeniz gerekiyor. Yani hepsini bir arada yapabilirseniz işlem yürüyor.
Yürüyor.
Evet, yani tek çapta ben bu makineyi alayım başlayayım diyemiyorsunuz. O makineyi aldığınızda o makineyle çalışan personellerin mesela işe özgü eğitimlerini yapmanız lazım. Yani bu makineyle nasıl çalışacaklar?
Hı hı.
Gerekirse o firmadan, aldığınız firmadan bir teknik ekibin bu arkadaşlara o makineyi nasıl kullanacağını anlatması gibi. Koruma önlemleriyle ilgili bilgilendirilmesi gibi. Oryantasyon eğitimi dediğimiz süreç aslında. Bunlar da çok kıymetli. Yani çok kapsamlı bir konu bizim konumuz. Çok ayrıntı var. Eksiğimiz çok mu? Evet var ama kapatılması çok zor değil. Sadece işbirliği olması gerekiyor. Yani çalışan ve personellerle birlikte işveren arasında ve tabii ki de bizimle koordineli bir işbirliği olması gerekiyor. Yani işveren buna eğer yanaşırsa gerçekten çok hızlı ilerlenebiliyor. Çünkü çalışanların tek bence benim sahada gördüğüm yani değer gördüğünü hissettiklerinde ve gerçekten işlerine kolay, yani şöyle düşünün, bir çalışma alanınız var ve bir düzen dahilinde burada keyifle çalışırsınız, doğru değil mi?
Tabii ki de, tabii ki de.
Ya da işte bir şantiyelerde ne vardır? İşte barınma, dinlenme molalarındaki temizlik, hijyen ve işte onlara sunulan belki sıcak bir çay ya da işte sıcak havalarda soğuk bir su mesela.
Hı hı, hı hı.
Çok basit ama bunu beklerler gibi. Yani bunlar önemli faktörler ve hani baktığınızda basit gibi görünen, küçük gibi görünen ama yani değer olarak baktığınızda değerleri yükselten ve personellerin de önemsediği şeyler. O yüzden bu süreçler dediğim gibi zor gibi görünse de işbirliğiyle çok hızlı ilerlenebiliyor.
Doğru.
Ben şimdiye kadar şanslıydım. Çalıştığım tüm firmalar için aynı şeyi söyleyebilirim. Gerçekten bunu önemseyen insanlarla çalıştım. Hani belki biraz benim seçimim, belki biraz denk gelmemdi. Ama öyle olduğu zaman biz de çok keyifli çalışıyoruz gerçekten.
Kesinlikle, tabii ki de.
Ve daha fazla şey yapmak istiyoruz. Daha fazla değer katmak istiyoruz. Daha çok sahada bulunmak istiyoruz. Ya da daha çok işte elimizdeki evrakların dışında yapabileceğimiz şeyleri sunabiliyoruz. Çünkü bunun karşısında olumlu bir sonuç alırsanız Daha daha işte iletmeye çalışıyorsunuz. Yani ben bunu da yapayım.
Hı hı.
İşverenim işte bu konuda hassas, bu da önüne süreyim. Ya da şöyle bir eğitim çıkmış, işte bir şekilde bunu personellerine aldırtmak için ön bir işte bilgilendirme yapayım gibi. Aslında dediğim gibi tam bir kısır döngü demeyelim, döngü diyelim. Yani o yüzden hani o döngüyü doğru yapabilirseniz iletişimle ve özveriyle çok güzel sonuçlar çıkabiliyor. Çalıştığım özellikle bir firmamda mesela şunu çok rastlamıştım. Bir sürü alt yüklenici firmamız vardı ve bir tanesi işverenime şey demişti. Ya dedi bizi çok sıkıyor, çok bunaltıyor. Biraz siz oyalasanız mı biz işimizi yapsak? Çok güzel bir cevap verdi orada. Dedi ki yani ben dedi karışamam. Burada herkesin dedi bir işi var. Onun işi de o.
O. Hı.
Nasıl yapması gerekiyorsa öyle yapıyor dedi. Yani şu an bana buradan sağdan çıkman gerekiyor dese çıkmak zorundayım. Yapabileceğim bir şey yok. Böyle çalışacaksınız dedi. Bu çok kıymetli bir şey.
Kesinlikle tabii ki.
Yani bu şey demek değil. Yani orada tabii ki de bizim amacımız hiçbir zaman iş güvenliğinin işi durduralım değil.
Hı hı.
Hani işi durdurmadan doğru şekilde nasıl yaparız? Yani ekipmansa ekipman, korumaysa koruma.
Daha sağlıklaştırmak, evet.
Evet, sağlıklı bir ortam, güvenli bir ortam kazanmak. İşi durdurmak en son nokta. Yani hiçbirimizin istediği, çünkü işi durdurduğunuz zaman güvenle almış olmuyorsunuz personel. O iş devam etmek zorunda. Ama bunu nasıl güvenli yaparız? Bu kısımda tabii ki de işverenle birlikte yapmamız lazım. Çünkü ben öneride bulunabiliyorum sadece. Bunu böyle yaparsanız daha güvenli olur ya da bunu böyle yaparsanız daha doğru yapmış oluruz. Personeli korumuş oluruz, işi daha güvenli ve verimli yapmış oluruz diyebiliyorum. Ama bunu yapacak olan işveren.